Selam gençler, konularımıza elektrokimya ile devam ediyoruz. Elektrokimya dört parçadan oluşmaktadır. Birincisi redoks tepkimeleri, ikincisi aktiflik, üçüncüsü pil, dördüncüsü de elektroliz olmakta. Şimdi gençler biz redoks tepkimeleri ile devam edelim. Redoks demek indirgenme ve yükseltgenmenin bir arada olduğu tepkimeler demektir. Yani elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelerdir. Bu tepkimelerde bir tane en az elektron veren vardır. En az bir tane de elektron alan vardır. Yani gençler bu tepkimelerde yükseltgenme ve indirgenme bir arada olmak zorunda. Yani en az bir tane indirgenme, en az bir tane yükseltgenme olacak. Yükseltgenme nedir? Yükseltgenme değerliğin büyümesi, elektron verme demektir. İndirgenme de değerliğin küçülmesi, elektron alma demektir gençler. Bakın indirgenme yükseltgenmenin bir arada olduğu tepkimeler ne dedik? Redoks tepkimeleri dedik. Şöyle hızlıca bir geçelim. Bu tepkimelerde bakın bir türden diğer türe ne oluyor dedik? Elektron aktarılıyor dedik. Elektron veren yükseltgenmiş, elektron alan da indirgenmiş oluyor. Yükseltgenme, elektron verme, diğer bir ifadeyle buraya dikkat edin, değerlik büyümesi diyoruz. Elektron alma indirgenme, diğer bir ifadeyle değerlik azalması diyoruz gençler. Bakın şimdi değerlik büyümesini şurada bir görelim. S eksi ikiden S artı altıya bir değişim olsun. Bakın eksi ikiden artı altıya bir değerlik büyümesi olmuş. Yani burada ne meydana gelmiş? Yükseltgenme. Ne demek yükseltgenme? Elektron verme demek. Şimdi kimyasal tepkimelerde yük toplamı mutlaka ne olacaktır? Korunacaktır. Yani sağ taraftaki ve sol taraftaki yüklerin toplamları birbirine eşit olacaktır. Elektron da eksi olduğu için biz buraya ne yazıyoruz gençler? sekiz elektron koyuyoruz. Bakın burada ne var? <clears throat> Eksi sekiz var. Şuradan eksi sekiz geldi. Buradan da artı altı geldi. İkisini topladık. Ne yaptı gençler? Eksi iki oldu. Yani redoks tepkimelerine bakın dikkat edeceğiz. Orada yük toplamı mutlaka ne olacak? Korunacak gençler. Şimdi tek tek burada üzerinden bir gösterelim. Bakın M G sıfırdan M G artı ikiye gitti. iki elektron verdi. Değerlik arttı. Bu olay nedir? Yükseltgenmedir. Yine C L eksi, bakın C L sıfıra gitti. Eksiden sıfıra gitme ne oldu gençler? Değerlik büyümesi oldu ve iki elektron verdi. Denkleştirmemize göre bakın buraya ne koyduk? iki koyduk. Burada ne var? C L iki olduğu için bakın burada ne oldu? iki kloru koymak zorundayız. Bu taraftan ne yük geldi? Eksi iki yük geldi gençler. Bakın buradan eksi iki yük geldi. E burası sıfır. O zaman buraya ne koyacağız? iki elektron koyacağız. İndirgenmeye gelirsek gençler bakın sıfırdan nereye düşmüş? Eksi bire düşmüş. Bu bir indirgenme. Şimdi böyle küçük denkleştirmeleri nasıl yapacağız? Bakın burada iki tane flor var. Burada ise sağ tarafta bir tane flor var. Onun için buraya ne koyduk? iki koyduk. Bakın bu tarafta yük ne oldu? Eksi iki oldu. Yani şuradaki iki ile eksi biri çarparsak eksi iki oldu. E o zaman ne yapacağız bu tarafa? iki elektron koyacağız gençler.
Yani bakın burada C artı iki var. Görüyorsunuz. Burada neye dönüşmüş? C sıfıra. Değerlik ne olmuş? Azalmış. Elektron alınmış gençler. Bakın elektron alınmış ve böylece C sıfıra yani bakının sıfır yüklü haline dönülmüş. Şimdi kısaca alt tarafta da ben bir iki taneyi beraber yapalım istedim. Bakın S üç eksi iki diyor, S artı altı demiş. Ne olmuş burada? Değerlik büyümüş. Ama kaç tane S'in yani kükürdün değerli değişmiş? üç tane. Bu tip tepkimelerde önce ne yapacağız? Atomları eşitleyeceğiz. Değerlik değişenleri. üçü koyduk. Bakın. Şimdi sağ tarafta kaç yük var? Artı altı ile şu üçü çarparsak artı on sekiz yük var. Sol tarafa gelelim. Ne kadar yük var? Şuradaki üç ile şu eksi ikiyi çarpıyoruz. Eksi altı yük var. Eksi altıdan nereye gitmiş? Artı on sekize gitmiş. Burada öğrenciye soruyoruz kaç elektron vermiş? Genelde öğrencilerin hemen aklına on iki elektron falan geliyor. Dikkat edin. Eksi altı sol taraf, artı on sekiz sağ taraf. Yani ne yapacağım ben? Bu tarafa elektron ekleyeceğim. Eklediğim elektronun sayısıyla artı on sekizi toplayınca bana eksi altıyı verecek. Elektron biliyorsunuz eksi olduğu için buraya ne koymam lazım? yirmi dört. Çünkü buradan eksi yirmi dört gelecek bakın. Eksi yirmi dört artı on sekiz daha ne yapar? Eksi altı yapar. Bunlara dikkat edelim. Şimdi N iki, N eksi üç aynı mantıkla gençler. Bakın kaç tane değerlik değiştiren atom var? iki tane. iki tane azot. Bakın buradan sıfırdan eksi üçe gitmiş. Öncelikle ne yapacağız? Atomların sayısını bir eşitleyeceğiz. O zaman buraya ne koyacağız? iki koyacağız. Eksi üç ile ikiyi çarptığımız zaman ne yaptı bu taraf? Eksi altı yük. E, iki ile sıfırı çarptık. Burası da sıfır. Yani sıfırdan eksi altıya bir indirgenme var. Ne olması lazım gençler? Sol tarafa bizim ne eklememiz lazım? altı tane elektron eklememiz lazım. Eklersek altı elektron, öbür taraftaki eksi altı, bu taraftaki de eksi altı olmuş olur gençler. Bunlara dikkat edelim. Yani burada bununla ilgili şöyle kısa örneklerde yapabiliriz. Bakın M N arkadaşlar, M N artı iki, M N artı yediye gitmiş. Yani daha iyi pekiştirelim diye yapıyorum. Artı ikiden artıya ne yapmış? Değerlik büyümesi olmuş. E ne yapacağız o zaman? Değerlik büyümesi olduğuna göre elektron verilmiş. Yani bu, bu nedir? Yükseltgenmedir. Ne yapacağım ben buraya? beş tane elektron koyacağım. Bakın eksi beş yaptı. Burası artı yedi yaptı. İkisini topladık. Ne oldu? Artı iki yük oldu gençler. Yani aynısını indirgenme için de düşünebiliriz. Örneğin C R artı altı olsun. Öbür tarafta neye gitsin? C R artı üçe gitsin. Artı altıdan nereye gitmiş? Artı üçe gitmiş. O zaman bakın bu taraf artı üç yük. Bu taraf artı altı yük. E, artı altının e, artı üçe eşit olması için, yani sol tarafla sağ tarafın yükünün eşit olması için buraya ne eklemem lazım? üç elektron. Çünkü üç elektron ne demek? Eksi üç yük demek. Bakın eksi üç artı altı öbür tarafta neyi verdi? Artı üçü verdi gençler. Bunlara dikkat edelim. Bakın bir tane de şöyle yapalım. I üç üzeri eksi bir olsun. Öbür tarafta I artı yedi olsun. Bakın ne yapacağız? Eksi birden artı yediye ne olmuş gençler? Değerlik büyümüş. Değerlik büyümüş, tamam. Nedir bu? Yükseltgenme. Nasıl denkleştireceğiz?
Değerlik değiştiren sol tarafta üç tane iyot var. Sağ tarafta bir tane iyot görüyorum. O zaman ne yapacağım? Önce bunların sayısını bir eşitleyeceğim. Bakın buraya bir üç koyacağız. Şimdi işimiz yüklerle. Artı yedi ile şu üçü çarpınca ne oluyor? Artı yirmi bir yük bu tarafta var. üç ile eksi biri çarpınca bu tarafta ne var? Eksi üç yük var. Bakın sol taraf eksi üç, sağ taraf artı yirmi bir. Yani ben sağ tarafa kaç tane elektron eklersem sol taraftaki yük olan eksi üçe eşitlenir. Eğer ki biz buraya yirmi dört tane elektron koyarsak, yani yirmi dört elektron eksi yirmi dört yük demektir. İkisini topladığımız zaman ne yapıyor? Eksi üç yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Evet, yükseltgenen madde elektron veren karşısındakini indirgediğinden kendisi ne özellik gösterir? İndirgen özellik gösterir. İndirgenen madde de bakın elektron alan madde de karşı taraftakini yükselttiğinden dolayı da yükseltgen özellik gösterir gençler. Şimdi elektron veren, dikkat edin gençler, elektron veren kim? Bakın burada Z N sıfır yükten artı ikiye gitmiş bir yükseltgenme olmuş. Elektron vermiş. Bu yükseltgenmiş. Yükseltgenmiş olan maddenin altına direkt indirgen yazabilirsiniz. Bakın artı ikiden sıfıra gitmiş. Bu da indirgenmiş. İndirgenmiş olan maddenin altına da direkt yükseltgen yazabilirsiniz. Bu şekilde indirgen ve yükseltgen maddeyi bulabilirsiniz. Ya da gençler şöyle düşüneceksiniz. Bir terazi var. Bakın terazinin sağ kefesine, sol kefesine A dedik. Sağ kefesine B dedik. Şimdi A kendinde olan yükü, kendinde olan yükü B'ye verse, bakın A B'ye verse, A ne olacaktır bu terazide? Yukarı çıkacaktır. A yükseltgenecektir. B o yükü alırsa ne olacaktır? Aşağıya inecektir. Bakın B için olay ne? İndirgenme. İndirgenme meydana geliyor. A için olay ne? Yükseltgenme meydana geliyor. Bakın A için olay yükseltgenme, B için indirgenme. Ama özelliğine gelirsek A indirgen midir, yükseltgen midir? A B'yi aşağı indirdiği için, bakın A B'yi aşağı indirdiği için biz A maddesine indirgen diyoruz terazide. Aynı siz de böyle terazinin kefesinde arkadaşınızla karşılıklı durduğunuzu düşünerekten bunu da yapabilirsiniz. Ben A, B dedim. Siz de Ahmet, Mehmet diyebilirsiniz. B'ye geldik. B de gençler elektronu aldı, aşağı doğru indi. Yani indirgenme meydana geldi B tarafında. Ama B aşağı inerken terazide karşı taraftaki arkadaşı ne yaptı? Yukarı çıkarttı. Onun için ona da ne diyorlar? Yükseltgen diyorlar. Aklınızda böyle kalabilir gençler. İndirgen ve yükseltgen maddelerin özellikleri çok sorulur. Buna dikkat edelim. Gelelim redoksun olmazsa olmazı yükseltgeme basamağı bulmaya. Yani biz değerlikle yükseltgeme basamağıyla çok uğraşacağız. Onun için gençler bu kuralları bir hatırlayalım. Normalde on birinci sınıfta göstermiştik. Burada da bir görelim. Gençler bakın.
Bir atomun iyonik bağlı bir bileşikteki ya da kovalent bağlı bileşikteki yük sayısına biz yükseltgenme basamağı diyoruz. Yükseltgenme basamağı iyonik bileşiklerde iyonun yüküne eşittir. Elementlerin bileşiklerdeki yükseltgenme basamaklarının toplamı gençler sıfırdır. Bakın bileşikteki elementlerin yükleri toplamı, yükseltgenme basamaklarının toplamı sıfırdır. Kökte, yani iyon olan köklerde, anyon ve katyonlarda, yani çok atomlu iyonlarda oradaki elementlerin yükleri toplamı kökün yüküne eşittir. Bunları tek tek ben size göstereceğim. Yani mesela P O dört üzeri diyelim eksi üç gibi bir ifade var. Burada bakın P ve oksijendeki buradaki toplam yük neye eşit olacak? Eksi üçe eşit olacak. Ancak bileşik olursa, örneğin su gibi H iki O'daki elementlerin yükleri toplamı neye eşit olacak? Sıfıra eşit olacak. Zaten bunları burada ben tek tek yazdım. Element halde olan maddelerin yükleri de nedir? Sıfırdır. Bakın N iki, O üç bunların hepsi nedir? Hepsi sıfırdır gençler. Kökteki elementlerin yükleri toplamı kökün yüküne eşittir dedik. Bakın burada şuradan sonraki ifadeler çok önemli gençler. Biz bilinenler yardımıyla, işte bu genel olarak bilinenler yardımıyla ne yapıyoruz? Bilinmeyenleri tespit ediyoruz. Flor dedik her zaman eksi bir alır gençler. Bakın hiç unutmayacağız. Flor her zaman eksi bir alır. Hidrojen gençler bakın hidrojen genellikle artı bir alır. Burayı da işaretleyelim arkadaşlar şöyle. Genellikle artı bir alır. Hidrürlerde ise bakın eksi bir alır. Bakın hidrojen genellikle artı bir, hidrürlerde eksi bir alır. Onu da göstereceğim. Oksijen bileşiklerinde bakın eksi iki genellikle ne alır? Eksi iki alır. Peroksitlerde ise eksi bir alır. Bir de gençler O F iki bileşiğinde O F iki bileşiğinde artı iki alır, istisnaları da söyleyeceğiz. Şimdi perokside dikkat edelim. Gençler peroksidi sadece bir A ve iki A elementleri yapar. Onun dışında peroksit yapan element yoktur. Peroksit nedir hocam? Peroksit şudur gençler. O iki üzeri eksi iki şeklinde olan yapıya biz peroksit diyoruz. Bakın bir A'dan lityumun ya da sodyumun peroksitini yapalım. Sodyum artı bir yüklüdür. Peroksit O iki üzeri eksi ikidir. Bakın şurada artı bir var. Şurada eksi iki var. Çaprazlıyoruz. Lise birden hatırlıyorsunuz. Na iki O iki meydana geliyor. Gençler burada sodyumun değerliği artı bir. Oksijene de burada ne kalmıştır? Eksi bir kalmıştır. Bunu da bulmayı az sonra örneklerle göstereceğiz. Bakın burada ne oldu peroksitte? Eksi bir oldu. Peroksidi tekrar söylüyorum. bir A ve iki A grubu elementleri yapar. Onun haricinde peroksit yapan olmaz. Şimdi gençler burada iki A nasıl peroksit yapar? Bakın kalsiyum artı ikidir. O iki üzeri eksi iki. Çaprazlama yapmadan önce üstte sadeleşme var mı? Var. Artı iki, eksi iki birbirini sadeleştiriyor. bir bir çaprazlıyoruz. Artıları eksileri göstermiyorduk. Ne oluyor? C O iki oldu. Kalsiyum sabit değerli yani artı ikidir. Oksijene ne kalmıştır burada? Eksi bir kalmıştır. Bunlara dikkat edeceğiz. Bazen peroksit de sorabiliyorlar gençler. Şimdi değerliğini bildiğimiz, yani bazı Sabit değerlikli olan gruplar var. Onlardan bahsedelim. bir A artı bir dedik. iki A artı iki. Alüminyum tüm bileşiklerinin artı üç yükseltgenme basamağına sahiptir. Bakın çinko artı iki, gümüş artı bir. Şimdi dört A en büyük artı dört, en küçük eksi dört alır. beş A en büyük artı beş, en küçük eksi üç. altı A en büyük artı altı, en küçük eksi iki. yedi A en büyük artı yedi, en küçük eksi bir. Yani buradaki elementler değerlik değiştirebildiği için biz bunları bu şekilde söyleyebiliyoruz gençler. Yani bir met-, e, ametalin en büyük değerliği grup numarası kadardır. Yani dört A'daki bir ametal en büyük artı dört alırken bunu mutlak değer olarak sekize tamamlayan sayı örneğin eksi dört arkadaşlar e, ne olacaktır? Onun en küçük değerliği olacaktır. Yani yedi A'nın en büyük değerli grup numarası olan artı yediyi verirken onu mutlak değer olarak sekize tamamlayan eksi bir de gençler en küçük değerli olacaktır. Yine hatırlatayım. Ametaller metallerle bileşik yaparken en küçük negatif değerliğini alacaktır. Unutmayalım, yani kararlı bileşiklerinde bu şekilde meydana geliyor. Şimdi buradaki birkaç tane örneği beraber çözelim gençler. K M N O dört bileşiğinde M N'yi bulalım. Bakın M N'yi bize soruyor. Burası eksi iki gençler, burası artı bir. Yani ne yapacağız biz? Bileşiklerdeki o bilinen değerlikleri bileceğiz. Potasyum bir A'da olduğu için artı bir, oksijen ne dedik? Bir iki istisnası var ama burada istisna olabilecek bir şey yok. Bu şekilde yazıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? dört çarpı eksi ikiden burası ne geldi? Eksi sekiz geldi. Buradan ne geldi? Artı bir geldi. Artı bir eksi sekize ne eklersem sıfır yapar? Çünkü bileşiktir. Bileşiklerde yük toplamı neydi? sıfır yapıyordu. Gençler demek ki buraya ne koyacağız? Artı yedi koyacağız. H iki S iki O yediye gelirsek aynı mantıkla bakın burası ne? Eksi iki. Hidrojen neydi? Artı birdi. Buna da x diyelim. Dikkat edin, iki çarpı artı bir artı iki yük artı bakın iki çarpı x iki x yedi çarpı eksi iki eksi on dört eşittir sıfır yapıyoruz. Gençler buradan işlemi yaparsak ne geliyor? X eşittir altı gelecektir. Gençler N A O C L'ye gelirsek N A O C L'de de gençler kloru bulalım. Bize onu soruyorlar. Burada bakın sodyum artı bir, oksijen eksi iki. Eksi iki ile artı bir topladığımız zaman ne yapıyor şu ikisinden toplam? Eksi bir geliyor. O zaman gençler klora ne geliyor? Artı bir gelmek zorunda. N H üçe gelirsek N H üçte bakın hidrojen artı bir, azotu ne geldi? Eksi üç geldi gençler. Şimdi C A C iki O dört ile devam edelim. C A C iki O dört bakın bize orada ne soruluyor? Karbon soruluyor. Kalsiyuma artı iki dedim. Oksijene eksi iki dedim. dört çarpı eksi iki eksi sekizi verdi. Şuradan çarptınız iki x geldi. Kalsiyumdan da artı iki geldi. Eşittir ne dedik? sıfır dedik.
Buradan x eşittir üç verirsek, artı üç verirsek üç kere iki altı, iki daha sekiz yapıyor bakın. Onun için sıfır çıkıyor. Bakın burada neymiş değerlik? Artı üç oluyormuş. Gelelim H N O üçe. H N O üçte oksijen eksi iki, hidrojen artı bir. üç çarpı eksi iki eksi altı. Bakın burası artı bir, azota ne geldi? Artı beş geldi. Gençler redoks denkleştirmenin temeli bu değerlik bulma oluyor. Eğer ki değerlikleri yanlış bulursak soruyu çözemiyoruz gençler. Evet, gelelim C O ikiye. Kalsiyum gençler nedir? Kalsiyum sabit değerliklidir. Sabit değerlikli olduğu için bakın buna ne geliyor? Artı iki geliyor. Yani iki A'da olduğu için. O zaman oksijene ne gelecek? Bakın x dersek iki x artı iki eşittir sıfırdan x eşittir ne oldu? Eksi bir oldu gençler. Bakın burada oksijen neymiş? Eksi bir değerlikliymiş. H üç A S O dörde gelirsek bakın burası eksi iki, burası artı bir, buraya x dedik. üç çarpı artı bir artı üç, buradan artı x artı dört çarpı bakın ne oldu? Eksi iki oldu. O da eşittir ne olacak? sıfır olacak. Gençler biz bakın burası eksi sekiz. Buraya artı beş der isek artı beş de bakın artı üç topladık. Artı sekiz yaptı. İkisini topladık. Ne yaptı? Denkleşmiş oldu. Yani neymiş? A S artı beşmiş. Gençler amonyum nitrat N H dört N O üç bileşiğine gelirsek bunda azotların değerliği bize soruluyor. Bunları nasıl bulacağız? Gençler burada iki tane kök var. İşte biz bunları lise birden biraz ne yapacağız? Bileceğiz. N H dört ne var? Artı bir yüklü kökümüz var. Bir de ne var? N O üç eksi bir yüklü kökümüz var. Gençler bunları bulurken çok dikkat edeceğiz. Karıştırılıyor. Bakın buradaki artı bir kime ait? N H dördün tümüne ait. Yani aslında bunu böyle yazsak karıştırmazsınız. Bakın üzerinde ne var? Artı bir var. O zaman hidrojende ne var burada? Artı bir var. dört çarpı artı bir ne yaptı? Artı dört yük. Bakın hidrojenden geldi. Azota x dedim. X artı dört eşittir. Artı bir yaparsa x eşittir ne olur? Eksi üç olur. Buradaki azot neymiş? Eksi üç yüklüymüş. Aynı mantıkla bakın N O üç üzeri eksi bir yapalım. Buradaki oksijende eksi iki var. üç çarpı eksi iki eksi altı yaptı. Bakın buraya da x dedik. X eksi altı eşittir eksi birden. Gençler x eşittir ne gelir? Artı beş gelir. Demek ki buradaki azot da neymiş? Artı beşmiş gençler. Bunlar da bizim karşımıza çok çıkıyor. Dikkat edelim. Şimdi gelelim köklere. Kökleri nasıl bulacağız? Bakın buradaki köklerin üzerindeki sayılar oksijene ait değil. Kökün tümüne ait gençler. Bunlara dikkat edelim. Şimdi bunlarla ilgili örnekler yapalım. P O dört üzeri eksi üç. Hemen şöyle yazayım bakın. P O dört üzeri eksi üç. Yani P ile oksijenin toplamı neye eşitmiş? Eksi üçe eşitmiş. Oksijen neydi? Eksi iki idi. dört çarpı eksi iki eksi sekiz yapar. Şuraya x dedik. X eksi sekiz eşittir. Eksi üçten x eşittir ne geldi gençler? Artı beş geldi. S O dört üzeri eksi ikiye gelirsek bakın onu da böyle yazalım yine şu şekilde. Buraya ne dedik gençler? Oksijende eksi iki var. dört çarpı eksi iki eksi sekiz. Burada ne var? X var. X eksi sekiz eşittir eksi ikiden.
X eşittir ne oldu? Artı altı oldu. Şimdi gelelim C iki O dört üzeri eksi ikiye. Gençler dikkat edin. Yani oradaki karbonla oksijen toplamı neymiş? Eksi ikiymiş. Oksijen belli zaten. Eksi iki. Karbon bize soruluyor burada. X. iki çarpı X. iki X yük karbondan geldi. Artı bakın dört çarpı eksi iki. Eksi sekiz de oksijenden geldi. Eşittir ne oldu? Eksi iki oldu. Gençler buradan işlemi yaparsak x eşittir ne gelecektir? Artı üç gelecektir. X eşittir ne oldu? Artı üç. Şimdi gelelim gençler H C O üçe. H C O üçte de gençler yine aynı mantıkla sorunun çözümünü yapacağız. H C O üç üzeri ne dedik? Eksi bir dedik. Dikkat edin oradaki dediğim gibi o eksi hepsine ait, toplamına ait. Oksijen yine eksi iki. Hidrojen artı bir, bize karbonu soruyorlar. X artı bir artı X üç çarpı eksi iki eksi altı. Gençler hepsini topladık, ne yaptı? Eksi bir yaptı. Biz burada gençler x eşittir işlemleri yaparsak ne buluruz? Artı dört buluruz. C R O dört üzeri eksi ikiye gelelim. C R O dört üzeri eksi ikiyi de böyle yazdım. Bakın şurada eksi iki var. dört çarpı eksi iki buradan eksi sekiz yük geldi. Hemen şöyle göstereyim. Şuraya da x dedik. X eksi sekiz eşittir eksi ikiden x eşittir ne olur? Artı altı olur gençler. Şimdi bir tepkimenin indirgenme yükseltgenme tepkimesi olduğunu nasıl anlıyoruz? Oraya gelelim. Bu da önemli. Yani bu da değerlik bulmayla alakalı gençler. Ne yapıyoruz biz? Bir tepkimedeki bütün elementlerin değerliklerini buluyoruz. İndirgenme, yükseltgenme var mı diye, yani değerlik değişimi var mı diye bakıyoruz. Eğer ki değerlik değişimi varsa, yani bir indirgenme, bir yükseltgenme bulursak o tepkimeyi ne diyoruz? Redoks tepkimesi diyoruz. Örneğin bakın burada C A C üç yani kireç taşının kalsiyum oksit ve karbondioksitle parçalanmasını görüyorsunuz. Kalsiyum neymiş? Artı iki. Sağ tarafa baktınız artı iki. Oksijen neymiş? Eksi iki. Sağ tarafta eksi iki. Karbona bakıyorsunuz. Sol tarafta artı dört burada görüyorsunuz. Sağ tarafta da artı dört. Hiç değerlik değişen yok. Demek ki bu tepkime redoks tepkimesi değil gençler. Bir alt taraftaki tepkimeye bakalım. M G sıfırdan görüyorsunuz. M G artı ikiye gitmiş. Yani iki elektron vermiş. Bakır artı iki de bakın bakır sıfıra gitmiş. iki elektron almış. Burada alınan verilen olduğu için bu tepkime nedir? Bir redoks tepkimesidir. Yani biz bunu yine kısaca nasıl bulacağız? Serbest halde element varsa, bakın serbest halde M G, C U yani sıfır yüklü halde bir element varsa ya da element molekülü varsa o tepkime mutlaka redoks tepkimesi oluyor. Gençler burada görüyorsunuz bakın Z N sıfır yüklü. Yine burada bakın H iki sıfır yüklü. Demek ki burada bir indirgenme, yükseltgenme tepkimesi var. Bu şekilde de anlayabiliyorsunuz. Yine redoks tepkimelerine yanma tepkimesi, fotosentez, solunum, elektroliz ve pil tepkimeleri arkadaşlar örnek verilebiliyor. Asit baz tepkimeleri ve çökme reaksiyonları, yer değiştirme reaksiyonları redoks tepkimesi değildir. Bakın bunu bir örnek bir ile pekiştirelim. Bu tarz soru da karşınıza üniversite sınavında çıkabilir. Dikkat edin. Böyle yorum soruları bu anlattığım ilk konudan Sorabiliyorlar gençler. Dikkat edin. Yani buradan yüzde doksan soru geliyor. Aşağıdakilerden hangileri redoks tepkimesidir? Hemen bakalım. Asit baz mı? Yanma mı? Nedir gençler? Onu bir görelim. H C R suda, N A O H suda. Bu bir asit baz tepkimesi. Asit baz tepkimesi olduğu için bu tepkime redoks tepkimesi değildir gençler. Ca bakın şurada ne var? Kalsiyum var. Kalsiyum burada element halinde. Yani kalsiyum sıfır yüklü halde. E o zaman bakın bir de yanma tepkimesi aynı zamanda. O zaman bu nedir? Redoks tepkimesidir. Yine baryum hidroklorik asitle tepkimeye girmiş. Bakın yine sıfır yüklü halde. Burada yine element molekülümüz var. Demek ki bu da redoks tepkimesi. Ya da ne yapacaksınız böyle anlayamıyorsanız tek tek yüklerini bulacaksınız. Değerlik değişen var mı yok mu oradan takip edeceğiz. Bakın yine sodyum burada sıfır yüklü, yine hidrojen sıfır yüklü, bu da redoks tepkimesi. Burada görüyorsunuz hidrojen sıfır yüklü, oksijen sıfır yüklü, bu da redoks tepkimesi. A G N O üç, K I, bakın K N O üç, A G I demiş. Yani burada tek tek değerlikleri bulmamız lazım. Değerlikleri bulduğumuz zaman gençler biz bunun redoks olmadığını göreceğiz. Onu ben kısa yolla şöyle göstereyim. Bu bir yer değiştirme tepkimesidir. Yani çökme çözünme tepkimesidir. O sebeple bu da redoks değildir. Görüyorsunuz gençler A G N O sudayla K I potasyum iyodür karışmış. Potasyum nitratla gümüş iyodür meydana gelmiş. Yani gümüş iyodürün katısı meydana gelmiş. Çökme çözünme reaksiyonları da unutmayalım gençler, redoks değildir. Hocam anlayamadım ben bunu derseniz tek tek bulacaksınız. Gümüş burada artı bir yüklü, oksijen eksi iki yüklü, İşte azot burada artı beş yüklü. Böyle tek tek bulacaksınız. Değişmediğini göreceksiniz. Ona göre redoks olup olmadığına karar vereceksiniz. Yine çok karşılaşılan bir soru tipi gençler. Örnek iki. Bakın F S demiş nitrat iyonu H artı F artı üç S O dört eksi iki üç N O iki H iki O tepkimesiyle ilgili demiş. Hangileri doğrudur demiş. F S hem indirgen hem yükseltgen özellik gösterir. İşte gençler ne yapacağız? Biz bu tür soruları çözebilmek için mutlaka ve mutlaka değerlikleri tek tek bulacağız. Burada bakın daha önce söylemiştim. Bir ametal metalle bileşik yaparsa ametal en küçük değerliğini alır. Kükürt altı A'dadır. S eksi iki değerlik alır gençler burada. Demire de burada ne kalır? Artı iki kalır. Şuradaki n'i bulursak bu da hesap edersek artı beş çıkar. Buna göre zaten hepsini hesap edebiliriz. Bakın burası eksi iki, burası azot burada artı iki oldu. Şimdi buradaki kükürtü bulalım. S O dört eksi iki bakın. Üzerinde ne var? Eksi iki var. Şurası zaten eksi iki. dört çarpı eksi iki eksi sekiz. X eksi sekiz eşittir eksi ikiden. Burada S ne oldu? Artı altı oldu. Tek tek hepsini bulduk. Şimdi F artı ikiden bu tarafa neye gitmiş? F artı üçe gitmiş. Ne olmuş yani? Yükseltgenmiş. Bakın F orada yükseltgendi. Şimdi S'e bakalım. S eksi ikiden gençler neye gitmiş? S artı altıya gitmiş. Yani eksi ikiden artı altıya ne yapmış? Yükseltgen özellik göstermiş. Yani S eksi ikiden orada ne olmuş? S artı altıya gitmiş. Yani o da ne yapmış? Yükseltgenmiş. Bakın demir de yükseltgendi. F'sin içinde. Demir iki sülfürün içinde.
E, S de yükseltgendi. O zaman hem indirgen hem yükseltgen özellik göstermez. Gençler bu nedir? İndirgen özellik gösterir. Yani oradaki F de yükseltgenmiş, S de yükseltgenmiş. O zaman buradaki bileşik ne gösterecek? İndirgen özellik gösterecek. Yani karşı elektron verip onu aşağı indirgemiştir. Onun için birinci ifade ne olacak? Yanlış olacak gençler. Devam edelim. N O üç eksi birdeki N indirgenmiştir diyor. Gençler bakarsak N artı beşten nereye gitmiş? N artı ikiye gitmiş. Ne olmuş? Bu indirgenmiş. Bu ifade doğru. F S bileşiğindeki S diyor yükseltgenmiştir diyor. Evet gençler, o S bileşiği, bakın F S bileşiğindeki S yükseltgenmiştir. Niye? S'i ikiden artı altıya gitmiştir, yükseltgenmiştir. Ne olacak cevabımız? iki ve üç olacak gençler. Yani D şıkkı iki ve üç şöyle yapalım. Gençler cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Örnek üçe gelirsek, örnek üçte güzel bir soru. Üniversite sınavında da bu şekilde sorular çıkabiliyor gençler. Karbon H N O üçte tepkimeye girip karbondioksit N O iki H iki O tepkimesine göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Yargılardan hangileri doğrudur demiş. Şimdi karbon atomu indirgen maddedir demiş. Gençler karbonun değerliğine bakalım. Sıfırdır. Bakın burada karbon sıfır yüklü element halinde. E, karbondioksitte bakın burası eksi iki. Buraya ne geldi? Artı dört geldi. Sıfırdan artı dörde ne yapmış? Yükseltgenmiş. Karbon yükseltgenmiş olduğuna göre kendi özelliği nedir? İndirgen. Niye? Karşıya elektron verip onu aşağı indirmiş. Bu ifade nedir? Doğrudur. bir mol karbon dört elektron vermiştir diyor. Dikkat edin gençler. Karbon sıfırdan nereye gitti aslında? Karbon artı dörde gitti. Bunun eğer bir mol alırsam bakın burada dört elektron olacak. Bunun bir molünden dört mol elektron verilmiştir. Burada ne diyor? dört tane elektron vermiştir diyor. Onun için bu ifade ne olacak? Yanlış olacak. Buna çok dikkat edelim. Orada dört mol elektron vermiştir deseydi ifade doğruydu gençler. N O iki indirgenme ürünüdür diyor. Bakalım hemen buradan hesap edersek N artı beştir gençler. Burada nedir? N artı dörttür. N artı beşten N artı dörde indirgendiğine göre N O iki meydana gelmiş. Bakın H N O üçten N O iki meydana gelmiş. H N O üçteki azot artı beş, N O ikideki azot artı dört yüklü. O zaman indirgenme ürünü olmuştur. N O iki o ifadede doğrudur. Cevabımız ne olacak gençler? bir ve üç olacak. Yani şurayı da şöyle yapalım. Bakın eksik yazmışım gençler. bir, üç dersek cevabımız D şıkkı olacak gençler. Gençler bu dersimizde redoks tepkimelerine bir giriş yapmış olduk. Gelecek dersimizde redoks tepkimelerinin denkleştirilmesini ayrıntılı biçimde sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere gençler. İyi günler. Kolay gelsin.